Üç kez seni seviyorum diye uyandım. Tuttum sonra çiçeklerin suyunu değiştirdim. Bir bulut almış başını gidiyordu, görüyordum. Sabahın bir yerinden düşmüş gibiydi yüzün. Sokağı, balkonları, yarım kalmış bir şiiri teptim. Sıkıldım. Yemekler yaptım kendime. Otlar kuruttum. Taflanım diyordu bir ses, duyuyordum. Cumhuriyetin ilk günleri gibiydi yüzün. Kalktım sonra bir aşağı bir yukarı dolaştım. Şiirler okudum. Şiirlerdeki yaşa geldim. Karanfil sakız kokan soluğunu üstümde duydum. Eskitiyorum, eskitiyorum kalıyor. Ne kadar güzel olduğun.